Biraz,
Hastayı tespit edebileceğim
biraz.
Annem hastalandı.
bakalım ya.
Kalkma kalk.
Ay kalkma kalkma.
Ay ama kalkma demeyin oğlum, yatıyorum ama ayıp be.
Film çekiyor.
Sağ olun.
Amerika'yı gösteriyoruz burayı da.
Bir şey yapmayacağız. Sadece Facebook'a koyacağız zaten.
Sakın ha.
Yo, Facebook'a koyacağım. <laughs>
Emre'ye falan.
Geçmiş olsun.
Çok iyi benim annem.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Oh, dayım yanında. Ne kadar bekliyor.
Ya bu orada ilaç veriyorlar değil mi?
Evet, epeyce.
Hmm. Yarın sabah anjiyo varmış, şeyimi getirdiler.
Kesin yani.
Kesin.
Buna ben çok sevindim.
Ha, yarın sabah ilk.
Yoksa Mavi Hastanede yaptıracaktık.
Ay aman.
Nursel çok önemsedi onu.
Mavi Hastanede yapan
Ama bugün çocuk da söyledi onu.
Nikah gibi konuştu.
var mı?
Ha, babam şey dedi, benimkini babam pek bilmez ama onu bildi. Mavi Hastanede yaptılar ya maaşı. <laughs> Annesiyle yaptı.
Mavi değil, Hacettepe'de şeyde bu.
O kadar bilebildim.
Berna, unutkanlık çok var.
Filmdeyiz. Sen de değil mi anneciğim? Geçer, düzelir. Anjiyodan sonra düzelirsin.
İnşallah. Hadi bakalım çocuklar.
Hadi şöyle yap elini, şöyle Amerikan tarzı.